Peki hocam, e, sosyal medyada bu filtre olayında sürekli filtre kullanan kişi sizin hastanız olabilir mi?
Hı hı. Olabilir. Olabilir. Çünkü gerçek olanla gerçek olmayana karşı bir e, çatışma meydana geliyor orada. E, şimdi kişi orada kendini kusurlu görüyor. Yani gerçekte kusurlu görüyor. Orada kendini filtreleyip e, sosyal medyada yayınlıyor.
Hı hı.
Şimdi buna sürekli artık alışkanlık haline getirdiğinde aslında yavaş yavaş inanmaya başlıyor.
Aa, o ben değilim. Aslında bu benim diyor.
Evet, bu benim. Yani bazen hatta e, buluşmalarda belki duymuşsunuzdur etrafınızdan.
Hı hı.
İşte bir buluşmaya gittim. Ya hiç fotoğraftaki gibi değildi.
<laughs> Değil mi? Evet, evet.
Fotoğraftakinden çok farklı bir insan geldi. Hatta da bunu bazen soruyorlar işte. Diyorlar ki işte ya senin fotoğrafları sanki şu an olduğundan biraz farklı. E, karşı taraf şöyle diyebiliyor. Yo, işte onunla ben aynı insanız, ne farklı? Hatta da biraz kızıyor bununla ilgili.
Tepki gösteriyor.
Çünkü gerçekliği olmuş artık bu. Yani o kadar alışmış ki bunu hayatına, hayatına geçirmeye, gerçeklik algısı kaybolmaya başlamış ve gerçeği orada gördüğü insan olmaya başlamış.
Hı hı.
Ha bazen şunu da yapabiliyorlar. Gidiyorlar bir estetik cerraha, e, bu da yine gerçekçi olmasa da ben bunu istiyorum. Yani siz bir filtredeki bir insana <laughs> diyorsunuz ben bunu istiyorum.
Bu bir hastalık yani, değil mi hocam?
Kesinlikle bu bir bozukluk. Yani bu bir hastalık diyebiliriz, evet.
Ee, peki çocuklarda sosyal medyada sunulan kusursuz olmakla ilgili kavramlardan etkilenebiliyor mu? Şimdi benim on yaşında bir kızım var. Sosyal medyayı da iyi kullanır ama benim kontrolümde. Ee, yani belki kızacak bana ama bütün yazışmalarını da görüyorum Mevsim Nazlı'cığım. Çünkü <laughs> benim cep telefonumda bütün her şeyin benim cep telefonumda.
<laughs> Buradan.
Allah'a şükürler olsun hiçbir sıkıntımız yok. Kontrollü bir şekilde. Sadece ailesinin olduğu bir Instagram hesabı var. Bir de YouTube kanalı açmış kendine. Şimdi ben her onu gördüğümde hocam hareket şu. Bazen fotoğraf çekilmek istiyor benimle. Ee, bir dakika diyor, bir dakika, bir dakika diyor. O değil, bu, bu, bu filtreyi açarak yapacağız. Ben, ben filtre kullanmam. Hayatta kullanmam. Ee, bir dakika, bir dakika diyor. O filtreyi değil, bu filtreyi kullanacağız. Gerçekten kendimden o kadar farklı birini görüyorum ki. Ve yavaş yavaş e, başkalarından, işte sosyal medya fenomenlerinden gördüğü filtreleri almış, kaydetmiş. Onun da çok güzel durduğunu gördüğü için kendisine de uygulamaya başlamış. Bu aslında biraz daha tehlike çanları başlıyor sanki.
Kesinlikle başlıyor.
O zaman sorun buydu.
Hı hı.
Ee, ona bir cevap alayım hocam.
Tabii ki. Zaten şimdi e, Reklamlarda e, ya da işte uygulamalarda o kadar fazla kusursuz güzellik, mükemmel ölçüler, genç kalma gibi tanımları o kadar fazla görüyoruz ki biz de kullanıyoruz yetişkinler olarak. Yani açıyoruz arkadaşımıza diyoruz ki işte ya şuramda bir şey olmuş, böyle olmuş falan. Yanımızda da küçücük bir çocuk olsun.
Hı hı.
Ya da e, buna eline almış, sizin telefonunuzu eline almış bir çocuk olsun. Bunlarla karşılaşıyor. Şimdi bu çocuğun bilinçaltında bir yerlere atılmıyor mu? Atılıyor. Dosyalanmıyor mu? Dosyalanıyor. Bu çocuk zaten bu mesajları aldı. Benimsedi. Ee, bir şekilde onu hafızasında kuvvetlendirdi. İleriki yaşamında bununla ilgili e, davranışsal olarak uygulamaması çok tesadüfi olur. Yani çok şaşırtıcı olur bizim için.
Hı hı.
Muhakkak bir şekilde o benimsediği mesajları uygulayacaktır. Yani sizin dediğiniz gibi siz ne güzel yapıyorsunuz aslında. Diyorsunuz ki gör, izlediği şeylere ya da baktığı şeyler bana da geliyor ya da işte sınırlandırıyorum.
Hı hı.
Evet, sınırlandırmamız lazım. Çünkü sizin dediğiniz çanlar çalıyor. Bir kere o çocuğa o mesajlar iletiliyor. O çocuk onu özümsüyor. E bunlar gelecekte nasıl kullanılmasın? Zaten veriyoruz biz ona. Alt temelde kullandırmak için veriyoruz.
Evet.
Depolandırıyoruz.
Evet, maalesef. Bir de şimdi biliyorsunuz ki Z kuşağının şimdi e, kullandığı bir takım terimler var. İşte nedir o? Love bombing. E, ben birçoğunu bilmiyorum mesela. Siz, siz biliyorsunuzdur.
Gaslighting, <laughs> ghosting.
Ha, gaslighting. Oho, bun- bunlar ne demek?
<laughs> Biz, biz hepsine hakim olmaya başladık.
Ne demek bunlar hocam? Bir dakika, ben bilmiyorum. Belki de benim kızım da kullanıyordur. Hemen öğrenmek istiyorum.
Evet, şimdi bunların biraz e, Türkçe açık e, tanımını yapalım. Şimdi la...
Hayır, şimdi biliyorum ama e, Türkçe açılımını neden bunları kullanma gereği duyuyor? Belki de anlamını bilmeden kullanıyor.
Evet, evet. Yani şimdi zaten evet love bombing biz zaten e, bir insanın size uyguladığı bir anda e, sizi yükseltip yükseltip işte arşa çıkarttığı, ne güzelsin, işte ne kadar harikasın, ne kadar farklısın e, gibi kelimelere boğduğu, sizi e, tamamıyla yine biricik hissettirdiği, biraz yine farkındaysanız narsist e, kişilik bozukluğunun e, tınıları var burada da.
Hı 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 hı.
E, sizi yüceltip e, mesajlara, aramalara, işte belki de sık görüşmelere e, devam ettirdiği ama sonunda ilgiyi aldıktan sonra belki istediği e, Gördüğü şeyi kendi içerisinde özümsedikten sonra sizi tamamıyla bir köşeye itmesiyle oluşan e, manipülatif bir sistem. Sistem diyorum hatta yani.
Hı hı hı.
Ben artık buna bir sistem diyorum. İnsanların uyguladığı bir sistem. E, bunu şu an Z kuşağında daha çok görüyoruz maalesef ki.
Eyvah eyvah.
Zaten Z kuşağının tanımları bunlar. Biz e, yavaş yavaş lügatımıza da almak istemiyorum ama o kadar tanımını fazla görüyoruz ki biz de kullanmaya başladık. Yani sana love bombing mi yapılıyor <laughs> ya da ghosting mi yapılıyor diye söylemeye başladık. İşin şakası ama çok ciddi boyutlara da çıkmaya başladı. Çünkü çok normal hale gelmiş gibi bahsediliyor bunlar. Yani bir insana kolaylıkla yapabileceğiniz şeyler gibi anlatılıyor.
Hocam aslında biz şimdi İngilizce terimler kullandığını söylüyoruz ama şimdi bazen benim karşılaştığım şey şu da olabiliyor. Sadece İngilizce değil de e, mesela o gün ben bir yere gideceğim, şık giyindim, hazırlandım, makyaj böyle her şey bana göre iyi. Ama ona göre beni görünce şey yapıyor Mevsim Naz. Anne olaysın. Aa, bu ne? Olaysın. Mesela olaysın. E, çok, o da değişik bir tabir. Aa, anneciğim çok güzel olmuşsun, çok hoş olmuşsun demek yerine olaysın. Şimdi çok daha farklı terimler de var hayatımızda. İşte o sosyal medya fenomenlerinin dile getirdiği işte aşka kuşko bilmem ne. Ya şapşik. Bunları çok duyuyorum. Bunlar da aslında birer problem.
Kesinlikle. Zaten yavaş yavaş aslında e, bizim Türkçe'ye dair işte diyoruz ya şimdi açıklamasını da yapıyoruz işte love bombing, ghosting, e, gaslighting. E, Türkçe'ye dair tanımlar da yavaş yavaş uçmaya başladı. Biz aslında e, kendi öz değerlerimizi de kaybetmeye başladık. Yani bir insanın zaten bildiği kültürü, dili değiştirin. Yavaş yavaş diğerleri de e, aynı şekilde gelmeye başlayacaktır.
Çok doğru tespit. Gerçekten e, merhaba nasılsın, iyi misin demek yerine ne habersin?
Hı hı.
Hani bunlar da çok sık. Özellikle de çocuklarda çok sık karşılaştığım bir şey.
Hı hı.
Şimdi hmm, bir soru Şafak Bey sormuş. Müsaadenizle hocama bir sorum olacak. Günümüzde antidepresanların çok yoğun antide, e, hmm, antidepresanların çok yoğun kullanılıyor olması hakkında fikri düşünceleri nedir merak ediyorum.
Hı hı. Yani günümüzde evet antidepresanlar şu an e, çok yoğun kullanılıyor.
Hı hı.
E, şimdi bazen ben danışanlarıma işte geldiklerinde e, hemen antidepresana bir böyle başvurmak gibi e, sözlerinde, cümlelerinde e, bir şeyler seziyorum.
Hı hı.
Ama henüz tanımı bilmeden daha, yani kendisinde ne var bilmeden. Çünkü antidepresanlar biraz kurtarıcı gibi bakılıyor. Yani ben bunu alacağım, Ve hayatımda bir şeyleri unutacağım. Hayatımda bir şeyler bir anda sihirli değnek değmiş gibi yoluna girecek. Ya da bununla ilgili artık umarsamaz bir hale dönüşeceğim.
Hı hı.
Hayır. Biz antidepresanları verirken bunların olmasını çok beklemiyoruz. Biz tam tersi destekleyici olarak antidepresanları danışanlarımızın kullan-, destekleyici olarak kullanmalarını istiyoruz. Ee, psikiyatri, e, psikiyatrist doktorlarımız da böyle. Ee, size antidepresanı verir, veriyoruz ama muhakkak psikoterapiyle ya da psikanalizle de e, devam ettirin, destekleyin derler zaten.
Hı hı.
Şimdi antidepresanları ilk başta aldığınızda zaten biliyorsunuz ki plasebo etkisi oluyor.
Evet.
Yani önceleri çok gerçekten işe yarıyor, çok iyi hissediyorsunuz, her şey yoluna giriyor. Ama sonrasında vücut onu zaten kabul etmeye başlıyor. Vücut artık onu algılıyor ve diyor ki yani şey gibi düşünün, bir parçası gibi e, benimsemeye başlıyor. Bir süre sonra zaten aslında etkileri yavaş yavaş sizde özümsendiği için kalmıyor. Burada e, devam edecek kişi, hayatında aslında olan iyiliği sürdürecek kişi yine sizsiniz. O yüzden antidepresanı alırım ve hayatım düzelir, bu benim kaçışım olur diye bir yol yok.
Hı hı.
Yani önce hayatınızı düzenlemeniz lazım. Bunu bir destekleyici olarak yanına koymanız lazım. En sağlıklısı bu olur.
Şey mi hocam peki? E, dümdüz sizi tedavi edebilecek yöntem antidepresan değil esasında.
Ee, ya bazı hastalıklar için, e, belirli hastalıklar için evet, yani ilaç kullanması gerekir ve ömür boyu kullanması gerekir bu arada.
Öyle mi?
Evet, bazı hastalıklar için. Ee, ama e, çoğu problemler içerisinde
Mesela hocam e, işte intiharın eşiğine gelmiş olan bir hasta için mi konuşuyoruz bunu?
e, aslında kesin olarak intihar eşiğine gelmiş bir e, danışanınız için bile bunu diyemeyiz. Yani sen ilaç alacaksın ve ömür boyu kullanacaksın diyemeyiz.
Hı hı.
Diyebilmemiz için şizofreni bozukluğunun olması lazım. Bipolar bozukluğunun olması lazım. O zaman evet, e, ilaç kullanımı başlatılır ve bunun da devamlılığı istenir hayat boyunca.
Bipolar olan biri ömür boyu kullanmak durumunda mı?
Evet. Evet. Hı hı.
Hı. Anladım hocam, peki. Ee, size son sorumu sorayım ve yayınımızı bitirelim. Çok keyifliydi, çok güzeldi.
Kesinlikle çok keyifli bir sohbet.
Peki, e, şimdi az önce konuştuk ya, tekrar geriye dönelim.
Hı hı.
Hani bir takım terimler konuşuluyor ya.
Hı hı.
Şimdi kişiyi bu konulardan biz nasıl korumalıyız?
Hı hı.
Yani çocuğu, e, çocuk kendini nasıl korumalı?
Hı hı. Hı hı.
Ee, evet, zaten aslında o tanım...
Sadece terimler olarak bakmayalım aslında.
Hı hı, hı hı.
Genel.
Evet, yani o e, terimleri de bu arada biraz yarıda bıraktım ama e, yani küçük hemen hızlıca tamamlamak açısından.
Hı. Aa, lütfen, lütfen. Soru gelince biraz e, değişti konumuz. O, oradan geri devam edelim.
Evet. Evet, evet, ben de şimdi siz söyleyince zaten <laughs> hatırladım. Ee, ya işte bu ghosting dediğimiz, işte hayaletleme dediğimiz kavram. O da bir insana yapılan e, öncesinde yine e, işte mesajlarına her zaman anında cevap verilirken, konuşmalarına anında telefonlar açılırken bir anda kişinin kendine yönelik, bu arada sizi hiçbir zaman şey e, neden, nedenini de e, vermez, bir anda yok olur, gider, hayatınızdan çıkar.
Hı hı.
Ha, bu isterse bazen hayatınızın bazı dönemlerinde geri de dönebilir ama yine aynı şeyi yapmak üzerine bir döngü sağlayacaktır. E, diğeri de gaslighting'de aslında gaz lambası olarak e, tanımlanıyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Ama bu da şu, tamamen manipülatif işte. E, ya benim ilgimi çeken e, en önemli şey de gene narsist özelliklerini bu love bombing'de de gaslighting'de de çok fazla görüyoruz.
Gaslight.
Yani tabii ki başka kişilik bozuklukları da var. E, açarsak e, burada bayağı sürer ama e, en önemlisi sanırım narsistik kişilik bozukluğu diyebiliriz. Buradaki dikkat etmemiz gereken kişilerde.
Hı hı.
Gaslighting'de yine manipülatif, e, suçu sizde arattıran, e, daha çok e, yetersizlik duygularınızı, değersizlik duygularınızı ortaya çıkaran aslında davranışlardır. E, şimdi nasıl korunmalıyız'a gelirsek, yani şöyle, bu aslında çocuklar için de bizim için de geçerli olan e, bir kere şimdi hayatınızı şöyle düşünün.
Hı hı.
Bir çember içerisindesiniz. Bunu bir yörünge olarak alalım. Ee, bazen hatta e, bu tekniği danışanlarıma da anlatırım ben. Sonrasında içine bir çember daha çizelim. Bu da sizin merkeziniz olsun. Bir yörünge, bir de merkez. Şimdi o yörüngeye istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Eş, dost, iş, arkadaşlık yörüngede durur. Merkeze ama bunları koymamanız gerekir. Merkezde ben diye bir yer olması lazım. Bencillik olarak adlandırmayalım. Beni sağlam tuttuğumuz nokta.
Hı hı.
Eğer bunlardan birini dahil ederseniz o merkezdeki yere, o zaman siz kendinizden zaten uzaklaşmaya başlıyorsunuz. O zaman merkeze başka şeyler konulmuş oluyor. O yüzden önce ben nedir? Ee, nasıl güçlü olur? Nasıl sevilir?
Nasıl değer görür? Neyde yaşıyorum gibi hisseder bu ben? Neyde takar da ona çok iyi gelir? Mesela bu bir spor, bir kurs, bir işte e, meditasyon neyse, neyde çok iyi hisseder? Onu bularak daha çok karakterinizi, karakterimizi geliştirerek aslında bunlara karşı güçlü durabiliriz. Bunlara karşı bir bariyer koruy- koruy- koruyabiliriz.
Harika. Ee, ben sizinle bir yayın daha yapmak istiyorum. Konu başlığını değiştirerek çok güzeldi gerçekten.
Aa, çok sevinirim.
Merak ettiğim bütün sorulara cevap verdiniz. Ee, zaten dönmüşüz ikinci tura.
Çok sevinirim.
<laughs> Yayın öncesi konuşmuştuk. Bir daha yapalım.
Evet, yapalım.
Ee, çok mutlu olurum. Ee, çok mutlu oldum.
Çok sevinirim. Ben de çok mutlu oldum.
Ee, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok güzel bir sohbetti.
Benim için de öyle.
Sizi tanımak da çok güzeldi. İnşallah ikinci sefere.
Çok mersi. İnşallah.
<laughs>
Hocamı uğurluyoruz. Yeni bir canlı yayında önümüzdeki hafta çarşamba günü yine aynı saatte sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.